Selam, Giza piramitlerini gezmeye geldik. Merhaba. Deveye binerken dikkatli olun çünkü deve kalkarken ya da çökerken öne doğru eğiliyor. Böyle sıkı tutunun devenin üstünde. Allah, <laughs> yolculuğa devam ediyorum. <laughs> Piramitlerin yanına geldik. Yaklaşık 43 yüzyıl yani 19. yüzyıla kadar dünyanın insan yapımı en yüksek yapısı unvanını korumuş burası. Biraz da şeye bakalım, İnsanlar ne yapıyorlar? Dolayısıyla siz geldiğinizde ne yapacaksınız? Biraz onu göstermek istiyorum. İşte karşınızda Giza Platosu'nun sessiz ve heybetli koruyucusu Büyük Sfenks. Bunlar inanılmaz bir hassasiyetle hizalanmış. Bu da Antik Mısırlıların astronomi bilgisinin ne kadar ileri düzeyde olduğunu gösteriyor. Oraya geçmek yasak. Şu an piramidin üstüne çıkıyorum.